YouTube Astro Deha'ya hepiniz hoş geldiniz. Gökyüzü bu hafta işlerimizle ilgili konular, hukuki meselelerde olumlu gelişmelerle sevinebileceğimiz vurgusuna dikkat çekmekte. Özellikle zorluk yaşadığımız konuların arabuluculuklarla çözüme kavuşması, yapmayı düşündüğümüz iş ve girişimler açısından özgür kılacak bizleri. Bunun yanı sıra hafta boyunca özellikle su grupları ve hava grupları bağışıklıkları ile ilgili hassasiyetlerine önem vermeliler. Hiçbir şey sağlığımızdan daha önemli değil. Özel yaşamlarımız ve ailevi ilişkilerde ise üçüncü şahıslardan kaynaklı pek çok gerginliğin çözüme kavuşacağı etkiler söz konusu. Ve haftanın kristali selenit. Evinizde Merkaba bir selenit bulundurmak enerjinizin dengelenmesini sağlayacaktır. Merkaba, Kuzey Yıldızı, Kur'an-ı Kerim'de Tarık Suresi, Tarık Yıldızı daha doğrusu. İnsanın varlığını, evrendeki amaçlarını anlamamızı ister Yüce Yaradan. Bu yüzden hafta boyunca yaratılış sebebimizi, bu dünya aleminde yaşadıklarımızı, beklentilerimizi gözden geçirmek, belki de aradığımız cevapları bulmamızı sağlayacak. Haftanın burç yorumları yine YouTube Astro Deha'da sizlerle. Ayrıca doğum haritası analizi için bize telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. 0212 583 32 75, 0539 206 19 53. Kristalleriniz için astrodeha.com ve Astrodeha Shop'u takipte kalın. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu koç olanlar. Gökyüzü haftaya ailevi meselelerde yaşanan sorunların çözümlenmesiyle başlayıp motivasyonunuzun yüksek olacağını müjdeliyor sizlere. Şimdi kendiniz için yapmanız gerekenleri daha net kararlarla uygulayabilecek enerjilerle karşı karşıyasınız. İşinizle ilgili konularda ise özellikle beklediğiniz güzel haberler sürpriz bir şekilde karşınıza gelebilir. Önemli işbirlikleri, anlaşmalar, olmasını arzu ettiğiniz değişimlerin gerçekleşmesiyle daha huzurlu bir iş ortamına kavuşabilirsiniz. Finansal konularda ise gökyüzü bu hafta ani kararlarla yatırım yapmak ve harcamalarınızla ilgili konularda hoyratça yaklaşımlardan uzak durmanız adına uyarıyor sizleri. Sağlığınızla ilgili konularda ise hafta boyunca diyete başlayabilir, spor yapabilir, saç bakımı, cilt bakımı yapmayı düşündüğünüz estetik operasyonları gerçekleştirip olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Öğrenci koçlar, sizler içinse bu hafta disiplinli ve sıkı bir şekilde çalışma zamanı.
Bir şeyleri ötelemek, ertelemek sınavlarda hüsrana uğratabilir sizleri. Özel yaşamlarınızda ise kalbinizden geçenleri ifade ederken cömert davranmak bir zayıflık değil, sevginizin gücünü ortaya koymaktır. Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, gökyüzü bu hafta iş hayatınızda sürpriz gelişmelerle karşılaşabileceğinize dikkat çekmekte. Hiç tahmin etmediğiniz bir iş teklifi alabilir, mesleğinizi daha üst noktalara taşıyabilecek fırsatlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Kendinize güvenmeli, size güvenen insanların söylemlerini dikkate almalı, geri planda olmadan bu süreci doğru yönetmeye kararlı davranmalısınız. Sizler için bunun çok kolay olmayacağını biliyorum. Ama unutmayın ki şans da kapıyı iki kere çalmaz. Gelen güzelliklere odaklanmalı, işinizle ilgili planlamaları, görev dağıtımlarını iyi yapmalısınız. Ayrıca bu hafta işiniz gereği şehir dışı ve yurt dışı ile ilgili seyahatler yapmanız gerekebilir. Kazanımlarınızın da manevi anlamda huzurunuzun da yüksek olacağı bu günlerde bu tarz gelişmeleri iyi değerlendirip ertelememelisiniz. Finansal konularda ise oldukça zorlandınız. Şimdi emeklerinizin karşılığını yavaş ama kalıcı bir şekilde aldığınız günlerdesiniz. Yatırım planlarınızla ilgili konularda ise aklınıza yatan girişimleri gerçekleştirmeniz için destekliyor gökyüzü sizleri. Sağlığınızla ilgili konularda ise olumlu enerjilerle karşı karşıyasınız. Özellikle kan değerleri, bağışıklıkla ilgili gördüğünüz tedaviler olumlu sonuçlar verecektir. Öğrenci boğalar, sizler de hafta boyunca arkadaşlık ilişkilerinizde kimsenin avukatlığına soyunmayın. Haklıyken haksız duruma düşüp öğretmenlerinizin dahi tepkisini alabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizden gelecek sürprizler, aranızdaki romantizmi, duygusal bağı, sevgi bağınızı çok daha güçlü bir hale getirebilir ve ilişkinizdeki paylaşımların dönüşüp gelişmesiyle son derece güzel ve keyifli günlerin başlangıcı içerisinde olabilirsiniz. Her zaman ilişkinizde tazelenmek, yeni başlangıçlar birbirinize olan sevginizin güçlenmesini sağlayacaktır. Ona vakit ayırmalı, birlikte kısa tatil planları yapmakta kararsız olmamalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, Gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda özellikle teknik detaylar, sosyal medya ve interaktif uygulamalarda desteklerken sizlere bu anlamda atacağınız her adım, vereceğiniz her reklam kazanımlarınızın artmasına, bilinirliğinizin daha farklı noktalara ulaşmasına sebebiyet verecektir. Yatırımınızı işinizi büyütmek, tanıtmak için yapmak son derece yerinde bir karar olur sizler için. Hafta boyunca önemli görüşmeler gerçekleştirebilir, güçlü insanların sayesinde mesleğinizi geliştirebilecek fırsatlar yakalayabilirsiniz. Fakat dikkatli olun, kıskanç arkadaşlarınız başarınızdan son derece rahatsızlık duyabilir, iğneleyici sözleriyle enerjinizi düşürmek isteyebilirler. Bunlara üzülmek yerine bu insanları artık hayatınızda tutmamanız gerektiğinin farkındalığına uyanmanızı temenni ederim. Finansal konularda ise aile arasında yaşanacak gerginliklere çözüm olmak için kendinizi zora sokacak riskler, sorumluluklar almamalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise bu hafta şifa enerjisi sizinle. Bedeninize, ruhunuza iyi gelecek her türlü aktiviteyi gerçekleştirip memnun edici sonuçlar alabilirsiniz. Eğitim hayatı devam eden ikizler, arkadaşlarınızın entrikaları zorda bırakabilir sizleri. Kimsenin bilginizden, azminizden faydalanıp da sizi zor durumda bırakmasına müsaade etmeyin. Özel yaşamınızda ise beklenmedik gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Biten bir ilişkide geri dönüş, pişmanlıkların ifade edilmesi, tam umudunuzu kesmişken yeni bir sayfa açmayı tetikleyici olabilir. Şimdi başkalarının değil, yaşanmışlıkların verdiği olgunlukla kendi seçiminizi yapma zamanı. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, gökyüzü haftanın ilk gününden itibaren yüksek bir farkındalık içerisinde olabileceğinize dikkat çekmekte. Gördüğünüz bir rüya, tanık olduğunuz bir durum, hayatı farklı şekilde değerlendirebilmeyi, kendi hayatınızda seçimleriniz, tavırlarınızdan dolayı yaşadığınız zorlukların gerçek nedenini algılayabilmeyi beraberinde getirecek sizlere. Ve bu sayede işinizde, ilişkide olduğunuz insanlarla alakalı konularda daha sağlıklı kararlar alıp gerçek sizi ortaya koymayı başaracaksınız.
İşle ilgili konularda iyi niyetle atacağınız her adım, yapacağınız her başvuru başarı ve istikrarlı olumlu enerjiler olarak geri dönecek sizlere. Özellikle işbirlikleri, kendi işinizi kurmak, iş değişikliği ile ilgili düşünceleriniz varsa haftanın enerjilerini doğru değerlendirin. Finansal konularda ise alacaklarınız konusunda verilen sözler yerine getirilmediyse yasal haklarınızdan faydalanmanız en yüce hayrınıza olabilir. Sağlığınızla ilgili konularda da olumlu enerjiler söz konusu. Özellikle mide ve alt batınla ilgili sağlık sorunları yaşayan yengeçler şifa sizlerle bu hafta. Eğitim hayatı devam eden yengeçlerse ısrarcı arkadaşlarınızdan kaynaklı hayır diyememeniz eğitim hayatınızda, sınavlarınızda problemlere, konsantrasyon eksikliğine neden olabilir. Özel yaşamınızda ise hep verdiniz, şimdi almanız için uyandırırken gökyüzü sizi seven insana tereddütlü yaklaşmak, ondan uzak durmak yerine kalbinizin kapısını açmak belki de kendiniz için yapacağınız en doğru yaklaşım olacaktır. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, kendinizi bulma yolculuğunuzda kalbinizi dinliyor olmak pek çok noktada gelişmenizi hızlandırdı. İşinizle ilgili daha sağlıklı kararlar aldığınız, belirsizlikleri netleştirdiğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Ayrıca bu hafta bürokratik anlamdaki işlerinizde yaptığınız başvurular olumlu geri dönüşler olarak gelebilir sizlere. Rahat bir nefes alıp huzurlu bir şekilde çalışmaya başladığınız özel günlerdesiniz. Bugünlerde sizi doğru yönlendirdiğini bildiğiniz insanların öneri ve tavsiyeleriyle daha fazla girişimci olmanız, bir şeyleri hızlandırmanız için de destekliyor gökyüzü sizleri. Özellikle finansal konularda hafta ortasından itibaren ek gelirler elde edeceğiniz bir iş teklifi, bir işbirliği söz konusu olabilir. İçinize siniyorsa yapmalısınız. Size zarar veren insanları hayatınızdan çıkartmış olmanın şükrüne ereceksiniz bu hafta. Sağlığınızla ilgili konularda da diyete başlayabilir, beslenme düzeninizi iyileştirerek yaşam kalitenizi daha sağlıklı bir noktaya taşıyabilirsiniz. Eğitim hayatı devam eden aslanlar, sizler de hafta boyunca öğrenmeye odaklı azminizle göz dolduracak ve sürpriz desteklerle karşı karşıya kalacaksınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinize karşı yapacağınız sevgi dolu her adım, küçük sürprizler ilişkinizi çok daha güzel, çok daha keyifli bir hale getirebilir. Onunla daha fazla ilgilenmeli, birlikte vakit geçirmek için sevdiği şeyleri ortak sevdiğiniz noktalarda bütünleştirmeye gayret etmelisiniz.
Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda sizi bir takım entrikalarla geciktirmeye çalışabilecek insanlara karşı dikkatli olmanız adına uyarıcı. Bilinçli bir şekilde dikkatinizi dağıtmak, işinizle ilgili konularda belgeler, yapılması gerekenlerle alakalı aksaklıklar çıkarma eğilimindeki kişilere dur demeyi bilmeli, şüphe duyduğunuz her şeyin üzerine kararlılıkla gitmelisiniz. İş hayatınızı yeni yeni düzene soktuğunuz, yapılandırdığınız bu döngüde hiç kimsenin egosundan veya ön plana çıkma arzusundan kaynaklı stres yaratmasına izin vermeyin. Ve işle ilgili konularda endişeye asla yer olmasın yaşamlarınızda. Bu hafta azminiz, kararlı duruşunuz pek çok insanın desteğini alabilmeyi, işinizle ilgili konularda farklı kitlelere de erişebilmeyi beraberinde getirecek sizlere. Reklam, tanıtım ve organizasyonlara ise salı gününden itibaren biraz daha önem vermelisiniz. İşinizle ilgili yapacağınız her harcama kazanımlar ve bilinirlikler olarak dönecektir sizlere. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca alerjik reaksiyonlar, ciltle ilgili hassasiyetlerin olabileceği konusunda uyarıyor sizleri. Biraz daha dikkatli olmalı ve mümkünse hafta boyunca aşırı baharatlı yiyecekler tüketmemeye çalışmalısınız. Eğitim hayatı devam eden Başaklar, öğretmenlerinizin de ailenizin de uyarılarını eleştiri gibi görmek yerine dikkate almanız sonrasında pişmanlık yaşamanızı engelleyecek. Özel yaşamınızda ise sürpriz gelişmeler, bir anda kalıcı bir beraberliğe başlayabilir, gelen bir aşk itirafıyla şaşırıp sevinebilirsiniz. İlişkisi devam edenlerse hep ilgiyi, hep sevgiyi karşı taraftan beklemek yerine bu kez siz harekete geçmelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, enerjisi yüksek bir hafta sizleri karşılıyor. İşinizle ilgili konularda seyahatler gerçekleştirebilir, önemli toplantılar ve sosyal faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Bu durum özel hayatınızda da sürpriz gelişmelere sebebiyet verebilir. Korkularınızı, kaygılarınızı, özel yaşamda yaşadığınız hayal kırıklıklarını unutturacak gelişmelere odaklanın bu hafta. İşinizle ilgili konularda ise özellikle Hayranlığını size dile getiren insanların iş arkadaşlarınız olabilir, arkadaşlarınız olabilir, kıskançlıklarını fark etmeniz de mümkün. Bu insanları bir tarafa yazmalı, gerektiğinde onlara müdahalede bulunmaktan, tavrınızı ortaya koymaktan çekinmeden hareket etmelisiniz. İşle ilgili konularda ve finansal anlamda rahatlayacağınız etkiler söz konusu. Ayrıca paranızın bereketlendiği bu özel günlerde haftanın gökyüzü enerjileri de desteklerken sizleri cüzdanınızda bir defne yaprağı ve granat kullanmak faydalı olabilir bereket açısından. Sağlığınızla ilgili konularda ise yorgun bedeniniz şifalanmaya başlıyor. Saç kesimi, cilt bakımı gibi aktiviteleri gerçekleştirmeli. Kendinize daha fazla özen göstermelisiniz. Öğrenci teraziler, sizlerse hafta boyunca kardeşler veya arkadaşlarla yaşadığınız sorunları eğitim ve okul hayatınıza yansıtmamaya çalışmalısınız. Özel yaşamınızda evli ve ilişkisi devam eden teraziler sürpriz gelişmelerle karşı karşıya kalabilir. Eşinizin, sevgilinizin hatalarını anlaması ve telafi eden yaklaşımlarıyla duygulanabilirsiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, gökyüzü bu hafta kıskançlık enerjisiyle işlerinizi bozmak isteyebilecek kişilere karşı dikkatli olmanız adına uyarıyor sizleri. Hiç tahmin etmediğiniz insanlar işinizdeki başarınızdan rahatsızlık duyabilir, türlü entrikalar ve düşmanca söylemlerle yorabilirler sizleri. Bu insanlarla diyalog kurmak yerine işinize odaklanmak ve bu insanların yapmak istediği şeyleri fark edip yerinde müdahalelerde bulunmak ilkeniz olsun bu hafta. İşinizle ilgili konularda detaylara takılıp kalmak yerine sorumluluğunu aldığınız işleri bir an evvel bitirmek için güvendiğiniz insanlardan destek ve yardım talep etmek sizi küçültmez, daha da yüceltir. Finansal konularda ise hafta boyunca ayağınızı yorganınıza göre uzatmalı, yatırım planları, özellikle borç vermek, kefil olmak gibi her türlü yaklaşımdansa kararlı bir şekilde uzak durmalısınız. Yasal konularla ilgili ise önemli bir sorununuz güçlü bir dosttan gelecek destekle çözümlenebilir ve rahat bir nefes alabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili ise her şey yoluna girerken psikolojik anlamda enerjinizi düşürmek isteyen, unuttuğunuz, yok saydığınız, barıştığınız geçmiş anıları zihninizde uyandırmaya çalışan aile yakınlarınıza hayır demenin tam zamanı şimdi.
Eğitim hayatı devam eden akrepler, sizler de çok bilmiş yaklaşımlar içerisinde olmak yerine öğrenmeye odaklı bir heyecan içerisinde olduğunuzda problem yaşamayacaksınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin arkadaşlarıyla yaptığı bir konuşmaya tanıklık etmek rahatsız edebilir sizleri ve ilişkinizde kısa süreli krizler deneyimleyebilirsiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, her zorluktan sonra bir kolaylık olduğunu hayatınızın pek çok noktasında deneyimleyeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. İşinize olan motivasyonunuzu yeniden kazanacak, gerçek dostlardan gelecek tavsiye, öneri, maddi ve manevi güçle kendinizi bulacaksınız. İşinizle ilgili konularda azminizden hiçbir şey kaybetmediniz. Kırdınız, düştünüz, şimdi ayağa kalkma gücünü kendinizde buldunuz. İlerlemeli, ufak tefek şeylerin sizi yolunuzdan alıkoymasına müsaade etmemelisiniz. İş değişikliği, yeni bir iş başvurusu, işinizle ilgili reklam, tanıtım gibi faaliyetleri ise gerçekleştirmekte destekliyor bu hafta gökyüzü sizlere. Finansal konularda ise uzun zamandır elinizden satmaya çalıştığınız bir gayrimenkulün, aracın, herhangi bir materyalin satılmasıyla rahatlayabilirsiniz. İşinize yatırım yaparken kalbinizin onay vermediği hiçbir şeyin içerisinde bulunmamanız gerektiğini de unutmayın. Sağlığınızla ilgili ise gökyüzü hafta boyunca diş sağlığınız ve ağız sağlığı ile ilgili dikkatli olmanız adına uyarıcı enerjileri barındırmakta. Ayrıca bu hafta kilo alma eğiliminiz yükseleceğinden aşırı şekerli gıdalar tüketmemeye gayret gösterin. Eğitim hayatı devam eden yaylar, sizler de hafta boyunca girişimleriniz, yaptıklarınızla önemli başarılara imza atabilir, sürpriz fırsatlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgiliniz kendi hatalarıyla yüzleşirken bunu onun yüzüne vurmak yerine size sevgiyle yaklaşacağı her davranışına göre tavır almanız ve ilişkinizi yıkmak değil, kurtarıp yapılandırmaya odaklanmanız en yüce hayrınız olacaktır. Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar haftaya güzel haberler alarak başlayabilir. Aileniz ve finansal konularda yaşanan güzel gelişmelerle sevinebilirsiniz. Özellikle siz bir ev hanımıysanız uzun zamandır satmaya çalıştığınız bir Ortak malın satılmasıyla rahatlayabilir, hayalini kurduğunuz ev, yazlık gibi yatırım planlarınızı gerçekleştirecek imkanlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. İş hayatınızda ise hafta boyunca özellikle önemli görüşmelerinizi, toplantılarınızı haftanın ilk 3 günü yapmaya gayret göstermeniz, ikna ediciliğinizin ve yaptığınız işte profesyonelliğin daha da kabul görür olması açısından önem taşımakta. Bu hafta yapmayı düşündüğünüz ziyaretlerle ilgili aksamalar olmamasına özen göstermeli, işinizi büyütebileceğiniz, daha farklı kitlelere ulaşabilme imkanı edeceğiniz enerjileri doğru değerlendirmelisiniz. Finansal konularda rahatlamalar gelirken harcama duygunuzun da elinizdekine har vurup harman savurmasına neden olabileceğini unutmadan hareket edin. Sağlığınızla ilgili konularda ise şifa sizlerle, dua edin, meditasyon yapın. Yorgun ruhunuzu, bedeninizi dinlendirecek her türlü aktivite ve kendinize değer verecek her türlü yaptırmak istediğiniz şeyi gerçekleştirin bu hafta. Öğrenci oğlaklar, sizler de hafta boyunca konsantrasyon problemi yaşayabilir, aşırı tereddütlerden dolayı sınavlarda istenilen başarıyı yakalamakta zorlanabilirsiniz. Gerekirse bir uzmandan destek almanız faydalı olacaktır. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle aranızdaki soğuk rüzgarlar kalkmaya başlıyor. Birbirinizle yarışmanın değil, birbirinizi anlayabilmenin getirdiği güzelliklerde buluşuyorsunuz şimdi. Güneş, yükselen ya da ay burcu kova olanlar. Gökyüzü bu hafta yanlış insanlara güvenerek hareket etmenin iş hayatınızda, dostluk ve ailevi ilişkilerinizde nelere sebebiyet verdiğini anlamanızı sağlayacak. Kendi çıkarları, para hırsları, makam peşinde koşmaları sizi dostlarınızla, sevdiğiniz aile bireylerinizle ters düşürmüş olabilir. Hatanın neresinden dönsem kârdır diye düşünmeli, ısrarcı yaklaşımlar veya karşınızdaki insanlar adına kararlar alıp hatanızda ısrarcıymış gibi bir tutum içerisinde görünmekten uzak durmayı seçmelisiniz. İşinizle ilgili konularda bu hafta azminiz, iyi niyetle yapacağınız her şey kazanımlar ve başarı olarak dönebilir sizlere. Fakat keskin ve radikal kararlardan uzak durmanız adına da gökyüzü uyarıyor sizleri.
Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle eklem ve diz kapakları ile ilgili hassasiyetlere dikkat etmeli. Bu anlamda kendinizi yoracak aktivite ve herhangi bir yaklaşımdan uzak durmaya gayret etmelisiniz. Öğrenci kovalar, sizler de bu hafta başarınızla göz dolduracak, yapmayı düşündüğünüz başvurularla ilgili sevdiklerinizden sürpriz destekler alabileceksiniz. Özel yaşamınızda ise özellikle evli ve uzun zamandır ilişkileri devam eden kovalar, eş veya sevgilinizin sakladığı bir durumun net bir şekilde ortaya çıkmasıyla kararlar almanız gerekebilir. Kendinize adil davranmalı, kendinizi sevmeli, hiç kimse için kendinize zarar vermemelisiniz. Bekarlarsa keskin kararlar ve yeni tanıdığınız insanlarla hızlı başlangıçlardan uzak durun bu hafta. Güneş, yükselen ya da ay burcu balık olanlar, gökyüzü hafta boyunca hayal ettiğiniz pek çok şeyin iş hayatınızda karşınıza çıkabileceğine işaret etmekte. Uzun süre önce başvurduğunuz bir kurumdan olumlu bir geri dönüş alabilir, yapmayı düşündüğünüz iş değişikliğini gerçekleştirebilir, yurt dışı ile ilgili bir başvurunuzun kabul olmasıyla arzu ettiğiniz şeyleri gerçekleştirebilecek imkanlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama bu güzellikleri ulu orta paylaşmamanız, olduktan sonra hak edenlere söylemeniz önem taşıyor sizler için. Yarım kalmamak, aynı tekrarlarla uğraşmamak için. İşinizle ilgili konularda özellikle basın, yayın dikkat gerektiren bir alan, ellerinizi kullandığınız meslek sahibiyseniz kaza ve yaralanmalara karşı dikkat etmeli, bilgi hırsızlığına karşı da gerekli önlemleri arttırarak ilerlemelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü boyun ve bel bölgesiyle ilgili kas ağrıları, kas sıkışmalarına yatkın olduğunuzdan bedeninizi esnek tutacak bir sporla ilgilenmenin faydalı olacağına işaret etmekte. Öğrenci balıklar, zekanıza güvenip bir şeyleri ağırdan almak beklenmedik sonuçlarla karşı karşıya bırakabilir sizleri. Özel yaşamlarınızda ise alma verme dengesini sağlamalı, sabırsız davranıp kaygıyla gereğinden fazla sorumluluk almamalısınız. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.